Dijital platformda yayınlanan dizi ve filmlerde bir şey dikkatimi çekiyor. Bir tek benim mi dikkatimi çekiyor, bir tek ben mi rahatsız oluyorum bilmiyorum. Ama kimse söylemediği için böyle bir video çekme ihtiyacı duydum. Umarım birileri görür. Ee, şimdi diziler ve filmlerde, dijital kanallarda olunca e, küfür, işte alkol gösterimi, e, işte e, öpüşme sahnesi, sevişme sahnesi, çıplaklık, e, bunlar e, tabii e, şey sansüre tabi olmadan e, önümüze sunulabiliyor. E, işte şu iki büyük oyuncu öpüştü falan. E tamam oldu. Yani bir sahneyi, bir öpüşme sahnesini beş dakika aralıksız veren dizi var. Yani ne yapmam gerek onu da bilmiyorum. Yani izlerken hani ne tavır almam lazım mı bilemiyorum. Ee, bak diyor, para verdin diyor sana diyor, bu iki oyuncuyu diyor öpüştürdüm diyor falan. Ee, tanınmış oyuncuların e, sınırlarının zorlandığı diziler, filmler oluyor. Küfürler gırla gidiyor. Yani bunların hiçbir tanesine itirazım yok. Ama sanki hani dijital platformda izliyoruz da olsun kardeşim hep bunlar olsun diyen bir kitle miyiz biz yani? Bunu anlamıyorum. Yani dijital platforma üye olanlar öpüşeceksin kardeşim, göreceğim ben o kadının memesini falan mı diyor. Yani biz niye dijital platforma üye oluyoruz? Yani daha kaliteli yapımlar görmek için. O çok iyi küfür, küfür etsin falan mı? Yani e, gerçekten küfür de var hayatın içinde, tamam her şey var, doğallık bilmem ne, tamam eyvallah ama hani nasılsa serbest diye de yani bir diziyi, bir filmi, neredeyse bir dizinin e, otuz beş kırk dakikalık e, bölümünün yarısı öpüşmekle geçiyor. Yani ben bunun için dijital kanala üye olmadım yani. Hani anlamıyorum gerçekten. Ee, biraz abartı var gibi sanki. Hani olabilir ama hani dozunda güzel. Hani küfür komik olabilir ama yerinde, dozunda. Yani sürekli konuşmanın küfür şeklinde akması, işte bir öpüşmeyi beş dakika benim gözüme sokmam falan. Hani e, çok da beklenen bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yani en azından ben beklemiyorum. Bilmiyorum halkın beklentisi bu yönde mi? Onun için mi dijital kanallara üye oluyor? Ben mi anormalim? Bilmiyorum. Ne diyeyim?